Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımda Murat var. Ve Murat'la birlikte çok güzel bir gerçekçi bir araba modu tanıtacağız. Şimdi arkadaşlar kameramızı değiştirelim.
Oyuna kimse giremez değil mi?
Bilmiyorum ki. Arkadaşlar bakın buradan geliyoruz yumurtalar kısmına.
Birisi girerse.
Yumurtalar kısmından aşağı iniyoruz ve burada bir sürü arabamız var. Burada bir sürü arabamız var. Arkadaşlar ben şunu alacağım. Şunu alacağım. Şunu alacağım. Ve arkadaşlar bugün bu arabalarla Murat'la yarış yapacağız. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle koyuyorum. Bu araba var. Sonra bu var. Bu araba var. Bu araba var. Ondan sonra bu araba var arkadaşlar. Motorlar da var. Bakın arkadaşlar bu arabaları çalıştırmak için bakın. Önce biniyoruz. Bakın çalışmıyor bakın. Gördüğünüz gibi gidiyorum çalışmıyor. Çünkü arkadaşlar bu arabalarda şimdi benzin yok ve anahtarı takmadık. Bakın. Şöyle koyuyoruz. Bakın ne istediğini gösteriyor. İlk başta anahtar. Sonra kömür, sonra sandık. Hemen bunları alalım. Eğer arkadaşlar eğer anahtar yerine geliyor. Ondan sonra bir tane sandık alacağız. Ondan sonra bir tane de kömür alacağız. Kömür yakıt olarak kullanılacak. Bakın. Şimdi ben ben hangisini alsam? Ben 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 bunu alacağım. Bakın buraya geliyoruz. Evcilleştire tıklıyoruz. Evcilleştir şimdi sandık ekleye tıklıyoruz. Sonra fill oil. Böyle şu an kömürü doluyor. Şöyle fill oil. Bakın dolduruyoruz bakın.
Efendim.
Burada arkadaşlar burada şu an doluyor. iki bin üç bin olsun. Halledeceğiz. Murat gel sana da halledelim. Arkadaşlar bu bölümümüz bu bölümümüzde Murat'la bu arabalarla yarışacağız. Murat gel sen.
Benzin yok oğlum.
İn ondan sen in. Sen ondan in in gel kırmızıya doldururum sana ya. Arkadaşlar Murat gelemeyecek herhalde. Murat neredesin? Murat onu süremez zaten.
Ben ona gel.
Arkadaşlar ben bunu aldım. Murat geç o kırmızıya.
Ben onu arıyordum lan.
Kırmızıya geç. Arkadaşlar bakın gayet hızlı. Kaç kilometre gittiğini yazıyor. Bakın burada da aç kısmında. Burada bagajı koyuyor, sandık koyuyor. Neredesin? Aha. Murat senden hızlıyım Murat. Oo, kaydıralım şöyle. Ama arkadaşlar fazla yakıyor yakıt olarak.
Yakıt fazla yakıyor. Çok fazla hem de.
Ben neredeyim lan?
İşte bu arabaları kullanmak için sizin bayağı bir kömüre ihtiyacınız var. Böyle Survivor falan oynuyorsanız.
Ömer sen neredesin?
Ben de seni bulamıyorum Murat. Arkadaşlar birbirimizi kaybettik.
Harita yok mu lan senin harita yok mu?
Şimdi arkadaşlar gelelim bu modu nereden indirdiğime. Buradan arkadaşlar geliyoruz, burada Addons for Minecraft.
Lan?
Burada mıydı tam olarak hatırlamıyorum ama C Y Box yazıyoruz. Bakın arkadaşlar buradayız. Burada C Y Box bir yazıyor. Buna geliyoruz arkadaşlar. Burada bir videosu var ve arabaların fotoğrafları var. Videoyu izleyebilirsiniz. Bakın videolar arkadaşlar burada izleyebilirsiniz istiyorsanız. Bakın arkadaşlar bunu indirdikten sonra bunu indirdikten sonra buna basıyoruz. OK'ye basıyoruz. Ve buradan Minecraft'ı açıyoruz.
Ömer benim odama girer misin?
Bakın arkadaşlar şu an Murat oyundan ayrılmış. İki, içeri aktarma başlatıldı diyor. Arkadaşlar bende mod olduğu için kopya paket saptandı dedi.
Ömer ben ev dibindeyim.
Murat bir dur. Kopya paket saptandı dedi arkadaşlar. Şimdi Murat odaya, odama gel Murat. Videoyu bitireceğiz.
Odana mı gel? Videoyu durdurdun mu?
Arkadaşlar şimdi Murat gelsin, videoyu bitireceğiz.
Dur kaybetmek. Şimdi dur hele geliyorum geliyorum.
Bu arabalara vurulmuyor. Aa vuruluyormuş.
Vurdum.
Geliyor mu? Arkadaşlar Murat gelecek şimdi.
Vurdum mu ne oluyor ki?
Canı gidiyor.
Arabanın canı yok ki. Araba var.
Arabanın canı var.
Araba var. Geliyorum. <clears throat>
Geliyor mu? Arkadaşlar Murat gelsin. Ben videoyu durdurayım.
Sen git araba sür, araba sür, araba sür.
Murat gelsin başlayalım. Evet arkadaşlar Murat da geldi. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım modu ve videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Önceki videolarımı da izlemeyi unutmayın. Yeni bir seriye başladık. Serinin devamı gelmesi için elli like istiyoruz. elli like'a like atıp elli like yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.